Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü konumuz oruç ve iftar. Ayetimiz: yine o iyi kullar harcama yaptıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik ederler. Harcamaları bu ikisi arasında makul bir dengeye göre olur. Zeyd bin Halid el-Cüheni'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bir oruçluya iftar yemeği yedirirse kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Orucunun ecrinden de hiçbir şey eksilmez. Kıymetli izleyiciler, Peygamber Efendimiz iftar edeceği zaman özel yiyecekler aramaz, yemek ayrımı yapmaz, sofrada ne bulursa onunla iftar ederdi. Onun iftar sofrası lüks ve israftan uzak, son derece sade idi. Medine'de Efendimizin yanında büyüyen Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah'ın iftarını şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce birkaç taze hurma ile, eğer yoksa kuru hurma ile iftar ederdi. O da yoksa birkaç yudum suyla orucunu açardı. Peygamberimiz Allah rızasını kazanmak için oruç tutar, onun rızkıyla iftar eder. İftar ederken de ellerini açarak şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rizkike eftart. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Kıymetli izleyiciler, Ramazan ayını iyi değerlendirmek gerekir. Bu ayda yapılan ibadetlerin karşılığı mutlaka farklıdır, bunu biliyoruz. Bu sebeple Rahman'ın has kulları her işinde orta yolu takip ederler. Mutedil bir hayat yaşar, her türlü tüketim ve tasarrufunda israftan ve cimrilikten uzak dururlar. Secde birliği yaptığımız kardeşlerimizle sofra birliği yapmamız, iftarda buluşmamız, bereketi artırdığı gibi orucumuzun faziletini ve sevabını da artırır. Kardeşlik bağlarımızı güçlendirir. Sevgili Peygamberimizin sünnetinde görüldüğü üzere oruçlu bir kimsenin namazdan önce bir hurma veya su ile de olsa iftarını açması daha uygun bir davranış olacaktır. İftar ettiğimizde Allah rızası için oruç tuttuğumuzu ikrar etmeli. Onun verdiği rızıkla orucumuzu açtığımızı hatırlamalıyız. İftar sofralarında aşırılıktan kaçınmalı, israfa neden olmamalıyız.
Hem tutumlu olmak hem de sağlığımızı korumak için sofralarımızın sade ve az çeşitle oluşturulmasına özen göstermeliyiz. İftar sofralarımıza eş, dost ve akrabalarımızı konuk ettiğimiz gibi muhtaç insanların da iftar etmelerine vesile olmalı, temel gıda maddelerini temin etmede onlara yardımcı olmalıyız. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul buyursun. Allah'a emanet olunuz.